Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Bu arada arkadaşlar burçların Temmuz ayı kahve fallarında bugün hem yay hem de oğlak burçlarının kahve falları gelecek. Astrolojik sırayla gidiyordum biliyorsunuz. Yaya kadar olanları çektim. Burcunuzun falını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın lütfen. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Bugün de yay ve oğlak gelecek. Daha sonra da kova ve balığı da bakarak bütün burçları tamamlayacağım. Temmuz ayı tarot açılımlarını da yapmıştım. Yine izlemediyseniz o burcunuzun tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Hemen sizler için ilk desteğinizden kartlarınızı seçerek yorumunuza başlıyorum. Evet. Birinin karşısında haklı çıkmak arkadaşlar. Yani şöyle hani vardır ya ben demiştim e, durumu. Yani haklılığınızı bir şekilde öyle ya da böyle ispatlamak gibi bir durum. Bir iddiayı kazanmak gibi düşünün ama tabii ben basit bir şey de söylüyorum. Fakat burada haklı olduğunuzu gösteren bir şey ama baya baya karşınızdakinin de kabul edeceği bir durum. Bir hafta gibi bir sürede böyle bir şey yaşayacaksınız. Ne vardı, ne olmuştu ya da neyle ilgili haksız olduğunuz düşünüldü bilemem ama böyle bir durum sizi rahatlatacak der. Bu arada sekiz güne kadar arkadaşlar biraz iletişim artması, haber akışının çoğalması gibi durumlar yaşayacaksınız. Daha sosyal olabilirsiniz, daha hareketli olabilirsiniz der. Çünkü burada bir hızlanma var. Çok daha net bir şekilde hayatınıza bir hareketlilik gelecek. Tabii siz de şöyle bir düşünün bakalım. Önümüzdeki günlerde sizi ne bekliyor? Hani özellikle bunu hareketlendirecek bir şey olabilir belki. Yoksa da e, yine de olmayan, yani hesapta olmayan şeylerle de hareketlenmek e, durumu söz konusu. Ve eliniz bollaşıyor arkadaşlar. Aslında şunu söyleyeyim. Elin bollaşması değil. Bak mesela bir yerden para bekliyorsunuz değil mi? Bu para geldiğinde yine belki maddi olarak çok ciddi bir yükseliş yaşamayacaksınız ama bu parayı o kadar çok beklemişsiniz ki gelişiyle sevinip şey yapmak, işte o daha rahat harcamak gibi. Aslında yine hala param yok, yine yeterince yok ama artık yine de sonuç itibariyle beklediğim bir şey geldi ve ben bunu sevinci olarak paylaşıyorum, harcıyorum, dağıtıyorum gibi bir durum. Bu durum için size altılı bir vade vermiş. Yani en geç altı haftaya kadar elinize geçecek bir paradan söz eder.
Evet. Kendinizi bazı şeylere ara vermiş olarak hissedeceksiniz. Neyden bahsediyorum? Yani aslında genel olarak hayatınızda bir şeyleri böyle yavaşlatmayı dileyebilirsiniz. Çünkü burada bir dakika çok hızlı gidiyorum, ben gerçekten bunu mu istemiştim gibi bir farkındalık yüklenecek üstünüze. Yani düşünebiliyor musunuz? Hayatınızın akışında her şeyin çok hızlı olması. İşte bana diyeceksiniz ki niye hep yaprak dökümünden örnek veriyorsunuz? Vallahi yaprak dökümünden örnek veriyorum çünkü aklıma direkt o geliyor yani daha konuşurken. Hatırlıyor musunuz e, Cem'le Necla'yı? E, Necla niye kaçtı Oğuz'la? E, en büyük nedeni her şeyin çok hızlı olmasıydı. Kaç kere söyledi. Daha yeni tanışmışlar. Hemen e, aileler tanışıyor, nişan oluyor. Yani o daha kendi duygularından emin değilken olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki bir anda oturup sorguluyor. Ne yapıyorum ben? Yani Oğuz'la kaçması bir nevi aslında kendisine dayatılan bir şeyden kaçıştı. Hani şimdi diyorlar ki Necla kendi karar verdi. Tamam, kendi karar verdi ama daha yeni başlamışlardı. Bu kadar hızlı gitsin demedi ki kız. Orada olayların çok hızlı gelmesi, daha kendisi bile duyguların farkında değilken bu denli hızlı olması onu bir e, kaçışa sürükledi. Burada da sizin oturup düşünmeniz, yani e, bir şeyler hayatımda çok hızlı ilerliyor ama ben daha emin değilim, böyle mi yaşamak istiyorum? Bu sorgulamalar güzel bir şey. Demek ki hayatta ne istediğinizi çok daha net farkına varabileceğiniz e, durumlar yaşanıyor hayatınızda. Bu da bir şeyleri yavaşlatmanızı e, neden olacak diyeyim. Evet, geçmiş etkilerinden kurtulmak istiyorsunuz, yüklerinizi atmak istiyorsunuz ve burada da şunu yapacaksınız. Gelmeyin, kapıyı kapatmak. Sizinle irtibat kurmak isteyen bir eski dost olabilir. Eskilerde bıraktığınız artık bir davranışından dolayı hoşlanmadığınız için uzaklaştığınız birisi olabilir. O kişilere kapıyı kapatmak diyeyim. Çünkü burada çok bariz bir kapı kapatma durumunuz var. Sebebi nedir? Anladığım kadarıyla istemiyorsunuz. Yani zaten bu kişiler olmaması gerektiği için hayatımdan çıkmış. Fakat şimdi ısrarla hayatıma girmeye çalışıyorlar ama ben bunu istemiyorum gibi bir durum. Çünkü ben önüme bakıyorum diyorsunuz. Artık bundan sonrası için geçmiş değil gelecek odaklıyım. Durumunuz bu. Ve yanındaki kartınızda der ki arkadaşlar bir şeyleri başarabilmenin huzuru ve mutluluğu olacak. Şimdi bir şeyleri başarmak deyince madalya almaktan bahsetmiyorum. Çünkü bazen birinden hoşlanırsınız ve onun ilgisini çekmek için uğraşırsınız. O da size karşılık verdiğinde bu da bir şeyleri başarmaktır. Yani sizin mücadelenizin karşılığını verdiği her şey için bu durum söz konusu. Bunu örnek olarak verdim ama bu tarz bir şey yaşayacaksınız. Böyle bir tatmin duygusu gelecek. Dokuzlu vadelerden bahsediyor. dokuz gün içerisinde ya da ayın dokuzlu tarihlerinde.
Bir uzaklaşmanız, yer değişiminiz var. Bu büyük bir ihtimalle seyahat arkadaşlar. Seyahate çıkmayı düşünüyor musunuz? Yani altılı vadelerde ayın altılı tarihleri ya da en geç altı haftaya kadar. Ha diyorsanız ki hiç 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 yok. Yani hiçbir şekilde seyahat gibi bir düşüncem yok. O zaman ne olabilir? Yer değişimi. Yani bu da bir bulunduğunuz işte muhitten farklı bir muhite geçmek, iş değişikliği gibi bir durum olabilir. Ama büyük bir ihtimalle ilk söylediğim seyahati kasteder. Yani ilk anlamı odur en azından arkadaşlar. O yüzden bir altı haftaya kadar böyle bir yer değişimi olacak der çok net bir şekilde. Ve hemen yanındaki kartınız adalet. Aslında size şunu söyleyeyim. Çok beklemişsiniz arkadaşlar. O kadar çok beklemişsiniz ki haklı olduğunuzu ispat etmek için ya da bir şeylerin sizin lehinize dönmesini beklemek için. Yani diyor ki haklı olduğunuz halde anlaşılmamışsınız ama burada diyor kesinlikle o şeyin geri dönüşü var. İlahi adalet de olabilir. Sadece ilahi adalet olmaz. Gerçekten de e, hakkım yenildi dediğiniz bir konuda da hani e, direkt birebir insanların yaptığı bir hak teslimi gibi de olabilir. Ama maksimum bir aya kadar bir adalet, ilahi adalet ya da normal bir şekilde de hakkınız olan bir şeyin size gelişi gibi işleyecek. Ve bu sizi çok rahatlatacak. Zaten hemen yanındaki kartınız da enerji olarak yükselişe işaret ediyor. Bakın, haksızlığa kimse gelemez tabii ki. Burada size özel bir özellikmiş gibi söylemeyeyim. Ama yani o haksızlıktan kurtulmak ya da evet sonunda e, hakkım olan bana verildi rahatlığı sizi normal yaşamınızda da önünüzü açacak. Yani diyor ki yıldız kartı burada gerçekten de sizin inanılmaz enerjisel bir dönüşüm yaşayacağınızı söylüyor. Yani bu aslında bir aylık bir süre zarfında en geç dedim ama muhtemelen bir ay sürmeyecek bile arkadaşlar. Daha kısa sürede zaten enerjinizin tazelendiğini de göreceksiniz. Bir de şundan bahseder. Etrafta hayranlıkla bakan insanlar olacak. Burada birazcık negatif bakışların da pozitife evrildiğini göreceksiniz. Yani aslında e, hani birilerini yıldırmak diyeyim, artık kıskanmaktan bıkıp hayran olmaya başlamak gibi bir duyguya da geçişleri olacak insanların. Sondaki kartınız ermiş. Ermiş kartınız duygusal olarak biraz daha kendi iç muhasebesini yapmak, kendi halinde olmak, kalabalığın içinde de yalnız kalmak durumlarını ifade ediyor. Yani diyor ki kendinizi bazı konularda tamamen tek başınıza hissedebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir duygu gelebilir üstünüze. Evet, ikinci destenizden dört kart seçerek devam ediyorum.
Evet, ilk kartınız yer değişimi. Bak şurada da söylemiştim arkadaşlar. Var, bir seyahate çıkıyorsunuz. Seyahat değilse de dediğim gibi ikinci anlamı taşınma veya bir iş değişikliği. Ama kesinlikle bir yer değişimi var arkadaşlar. Bir yere yazın. Olduğunda da görürsünüz demişti dersiniz. Çünkü ikinci kez e, kartınız aynı farklı desteden ikinci kez kartınız bir yer değişimine işaret ediyor. Söylediğim gibi büyük bir ihtimalle seyahatten bahsediyor. Ama e, seyahat değilse de farklı bir e, de, değiş, yer değişiminin hayatınızda yaşanması diyeyim. İkinci kartınız denge. Hmm, hep böyle geçmişte yaşadığınız, hep işte duygularım ve mantığım arasında kalıyorum. Onu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım, karar veremiyorum dediğiniz süreçler oldu mu? Bu kartınız diyor ki artık bunu yaşamayacaksınız. Yani diyor ki sizin hayatınızda dengeye oturacak durumlar var. Aslında e, neyi, nerede, nasıl orta yolu bulacağınızı bilmek. Yani belki de şu vardır. Onu ya da bunu seçmek zorunda değilim. E, belki farklı bir üçüncü yol vardır. Aslında kendinize yönelik üçüncü yollar keşfetmek gibi e, dengeleyebilmek. Bir de uçlara kayan duygularınızı da dengeleyeceksiniz. Aşırı tepkilerden kaçınmak ya da duyguları çok derinlemesine yaşamaktan e, kaçınıp biraz daha ortalarda kalabilmek diyeyim. E, bu aynı zamanda bir sakinlik, dinginlik ve huzur da getiriyor arkadaşlar. Çünkü arada kalmak sizi kötü hissettiriyormuş. Kendi değerinizin farkına varmak sadece siz değil, her zaman söylediğim bir şeydir. Siz kendi değerinizin farkına vardığınızda zaten çevrenizdeki insanlar da bunun farkına varacaklardır. Burada da durum bu. Siz kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Birileri de size daha fazla değer vermeye başlıyor. Yani sizi değersiz bulmaları da aslında sizin kendi değersizlik yansımanız oluyor. Yani siz kendinizi değersiz hissettiğinizde başkaları için çabalıyorsunuz ve onlar da yine ben değerliyim algısına kapılıyor. Burada diyor artık kendine önem vermek, kendinizi önceliklendireceksiniz kısaca. Evet, bir erkeğin maddi ya da manevi gücünü hissedeceksiniz üstünüzde. Kadın ya da erkek olmanızdan bağımsız olarak bir erkeğin sizi kanatları altına alması diyeyim. Bu biraz daha aslında yaşça büyük bir erkekten bahseder. Hani bir baba figürü gibi düşünün. Yani bir patron gibi düşünün ya da amca gibi, eş gibi ama yaşça büyük, yani çok büyük olmasına gerek yok ama sizden birkaç yaş en az büyük bir kişiden bahsediyor sanki arkadaşlar. Böyle bir koruyup kollaması, bir konuda yanınızda olduğunu hissettirmesi size bu ara böyle bir duygunun rahatlığı gelecek açıkçası. Ve devam edelim üçüncü destenizden de dört kart seçerek.
İlk kartınız beklemek arkadaşlar. Bazı olayları zamana bırakacaksınız. Yani şu demeyeceksiniz. Sabırsız davrandığınız konularda tamam artık sabrediyorum, bekliyorum. Bakalım neyi gösterecek? Ben aslında kendinizde bariz bir şekilde bu değişikliği siz de fark edebilirsiniz. O sabırsız yönünüzün yavaş yavaş akışta kalmayı seçmesi, en azından bazı konularda. Ve diyor ki zaten akış, inanın acele ettiğiniz için bir şeylerin olmadığını size gösterecek zaten. İkinci kartınız sessizlik. Bir dinginlikten ve huzurdan bahseder aslında. Burada şu da var. Tabii ki bazı şeyleri konuşmak iste, yani şunu diyorsunuz. Eskiden olsa ben bu lafı direkt anlatırdım. Direkt şuna söylerdim. Söylemedim, hiç sustum ve şimdi çok rahatım. Kafam rahat. Yani bir şeylerin farkına varmak ve sessizliğin getirdiği o rahatlığı e, hissedebilmek. Bir ruhsal dinginlik de yaşatıyor bu size. Ve üçüncü kartınız deneyim arkadaşlar. E, diyor ki bazı konularda artık tecrübe kazanmışsınız. Yani aslında bu olay benim istediğim gibi sonuçlanmadı ya da kötü şeyler yaşadığım dediğiniz şeyler bile sizin için ders olmuş, deneyim olmuş ve artık diyor e, bunun sizi size kendinizi iyi hissettirmesi. Yani iyi ki de yaşamışım diyeceksiniz. Yaşarken neden bu benim başıma geliyor dediğiniz şeyler için iyi ki yaşamışım, şu an çok bilinçliyim e, diyeceğiniz bir noktada bir daha hataya düşmeyeceğinizi gösterir. Son kartınız kıskançlık ama bu biraz daha partner kıskançlığından bahseder arkadaşlar. Hayatınızda birisi varsa özellikle ya da şu olabilir. Bak, kıskançlık şuradan kaynaklı bir kıskançlık. Partneriniz varsa işte giyim kuşamınız veya işte nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, bu tarz kıskançlıklar olabilir. Partnerim yok, benim hayatımda böyle bir şey yok diyorsanız da e, genel olarak hane halkının neredeyse kıskançlık boyutuna gelen tavırları olabilir. Yani onlar aynı şekilde aile gibi, hani nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun gibi. Bu genel olarak hani çevrenizdeki insanların sizi kıskanmasından ziyade biraz daha kendince koruma maksatlı kıskançlıklar gibi. Anlatabildim mi? Biraz daha e, böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Ve devam ediyorum. Hemen bu desteden de üç kart seçelim. Evet, ders almadığınız hatalar kendini tekrar ediyor. Hani ders siz öğrenene kadar devam eder diye bir atasözü vardı ya. Burada olay aynen bu. Siz öğrenmediğiniz sürece, ne yapacağınızı bilemediğiniz sürece aynı şekilde devam edecek diyor bazı şeyler arkadaşlar. O bataklığın ruhunda olay bu. Yani diyorsunuz ki ben daha geçen mesela bu sorunu çözmüştüm. Atıyorum para sorunu olsun. Şimdi yine karşıma çıktı. Neden? Yani belli ki sizin aldığınız önlem atıyorum daha fazla para kazanmaktı. Halbuki sizin esas sorunuz belki daha fazla para kazanmak değil, e, harcamalarınızı yönetemiyor olmaktı. Anlatabildim mi? Yani bundan kaynaklı farklı bir yeri düzeltmeniz gerekirken siz başka bir yere odaklanmışsınız gibi bir durum.
İkinci kartınız aile bağlarının güçlenmesinden bahseder. Yani şundan bahseder. Her ne olursa olsun birbirinizden destek ve güç almak. Ailenin genişlemesinden de bahseder. Evet, ama burada daha çok bir güç alma durumu daha çok yansıyor. Evet, önünüzde engeller olabilir. Engellerin olması size yolunuz çok uzunmuş, çok zorluymuş benzeri bir şey hissettirebilir. Fakat diyor ki ne olursa olsun arkadaşlar, gözünüzde büyüteceğiniz kadar büyük bir engeliniz yok. Aşamayacağınız bir engel yok. Hangi konuda gözünüzde büyüttüğünüz şey varsa. Ve devam ediyorum son destenizle. İlk kartınız özlem ve arzulama arkadaşlar. Bu ara birisiyle çok fazla yoğun bir şekilde düşünebilirsiniz. Hatta istemsizce aklınıza gelebilir. Yani durduk yere şu kişiyi düşünmeye başladım. Niye oldu bu acaba gibi bir durum. Belki de hani normalde hiç aklınıza gelmezken gelmesi gibi hayatınızda hissettiğiniz bir boşluk olabilir. Bazen bir şeylerin boşluğu başka yere yansır. Böyle bir durum da olabilir. Ama birini özlemek. İkinci kartınız aile ve yuva. Tam da şu ağacın altına gelmiş arkadaşlar. Aynı anlamı taşıyor. Aile, yuva kurma özlemi de olabilir ama daha çok ailenizle birlikte bir güç almak, birbirinizin desteğine daha çok ihtiyaç duyduğunuz bir dönemde birbirinizle birlikte yol almak gibi bir durum. Ama bu arada evet, aileye birinin katılmasını da gösterebilir arkadaşlar. Yani bir hamilelik, bebek benzeri, yani siz ya da birinci ailenizden birileri, hani ne bileyim kız kardeşinizin hamile kalması mesela, bu da olabilir. Ee, tabii ki doğrudan ona işaret etmez ama ikinci kartınız da tam üst üste ve burada e, bunu da kastediyor olması bu ihtimali güçlendirir. Ve son kartınız sinsi ve kötü düşünceler diyor arkadaşlar. Aslında şundan bahseder. Ee, bazı insanların sinsi niyetleri ortaya çıkabilir. Yani yanınızda, yörenizde hep sizin e, sanki sizi destekliyormuş gibi görünen insanların aslında öyle olmadıklarını fark edebilirsiniz. Çünkü bir takım sinsilikler ortaya çıkıyor. Kötü niyetli insanı tanırsınız ama içten pazarlıklı insanı tanımak biraz zaman ister arkadaşlar. Burada da durum bu. Yani zamanın bu kişinin böyle olduğunu ortaya çıkaracağından bahsediyor. Son olarak kartınızın mesajı buydu arkadaşlar. Bugün de size özel yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.